Döndü. Turşu mu?
Aksi.
Turşuysa ver onu bana buraya bakayım. Ya bu elektrikler de amma uzun kesildi ya. Ne zaman gelecek kim bilir. <laughs> Sağ ol.
Belediye anons geçti. Hallediyoruz dediler. Herhalde bir iki güne hallederler.
Bir iki güne kalsa iyi dünürüm. Ya buzdolabı durup durup kapanıyor sonra tekrar çalışıyor. Vallahi bozulacak diye korkuyorum.
Vallahi bugün biz de hastanede çok zor duruma düştük. İnşallah en kısa sürede hallolur.
Anne ben doydum, daha fazla yemeyeceğim.
Aa, iki lokma yiyorsun doyuyorsun anlamadım ki ben. Hadi devam bundan hadi.
Ya Cemile, neredeyse sofradan kalkacağız. Veysel nerede?
Vallahi abi çalışıyordu. İki kere seslendim siz başlayın gelirim dedi de gelmedi. Ben bir bakayım.
Dur dur ben bakayım.
Hadi kızım bitecek. Bak kardeşin ne güzel yiyor. Hadi. Hadi güzel kızım hadi. Hadi. Bitecek.
Gel abi.
Oğlum nereden anladın da benim olduğumu?
E abi bu ailede içeri girmeden kapıyı tıklatan başka beyefendi yok ki senin gibi.
<laughs> Allah Allah. Vardır ya.
Yok. Anamla Cemile zaten beş dakikada bir kontrole geliyorlar. Babamın geldiğini nefes nefese kalışından anlıyorum. Çocuklar zaten gürültüsüz gelmez. Dolayısıyla...
Hepimizi çözmüşsün.
Ya abi oturduğum yerden işim gücüm yok ki. Epey vaktim oluyor.
Sen ne çalışıyorsun öyle?
Önemli bir şey değil ya. O elektrik şeysiyle alakalı. Tabii bu ışıkta zor görüyorum biraz.
Dur, şunu tutalım.
He. Vallahi yaşa.
Şöyle, şöyle dursun.
Heh. Eyvallah. E sen git tamam işine gücüne bak abi.
E oğlum benim işim yok ki. Bu babamın hastalık hastalığı da epey geçti. Ya ben müsaitim, sen bak işine bak.
Eyvallah. Benim çocukken en sevdiğim zamanlar elektrik kesintileriydi biliyor musun? Elektrik kesince anam hemen gaz lambasını yakardı. Işık da tek bir yerde olduğu için bütün aile etrafında toplanırdık gaz lambasının. Babam gerçi hemen uyurdu da. O karanlıkta uykusu geliyor deme, sıkılıyordu. Biz anamla baş başa kalırdık. Bana hikayeler anlatırdı, dizine yatardım, kapardım gözlerimi. O anlattıklarını böyle gözümde canlandırmaya çalışırdım.
Bak sen de aynı şeyi yapıyorsun. Hikayeler anlatıyorsun.
Ee. <laughs> Derdim ki ana keşke bir kardeşim olsaydı ya. Bir abim olsaydı ne bileyim Taner'inki gibi ablam olsaydı falan. Anam tabii duygulanırdı, geçiştirirdi, hemen kapatırdı mevzuyu. Ya bak şimdi sen buradasın, mum getirdin, yemeğimi getirdin, hayat. Görüyor musun?
Keşke yanınızda olabilseydim. Ama ne anladım biliyor musun Veysel? Böyle sanki hepimiz rüzgarın önündeki yaprak gibiyiz. Böyle savruluyoruz oradan oraya. Ve ne hiçbir şeye engel olabiliyoruz, ne de önüne geçebiliyoruz. Baksana, ben buradayım, Elif orada. Ama güzel olan ne biliyor musun? İçim hala huzur dolu. Yani ben Elif'in böyle bu kadar anlayışlı olabileceğini tahmin etmemiştim. Ve bu sayede ben şimdi biricik kardeşimin yanındayım.
İyi ki de yanımdasın. İyi ki buradasın. Bakarsın Elif de gelir ya. Bakarsın çıkar gelir bir gün. Öyle değil mi?
<laughs> Selamun aleyküm. Oo, mesmursuz da buradaymış. <laughs> Bak, bir haber var.
Haber mı, ne haber?
Evet sayın seyirciler, yanımızda yüz yılın dolandırıcılık tufasına düşen Hüseyin emmi var. Kendisini evlilik vaadiyle dolandırıp bir kıyıya fıydırmışlar gördüğünüz gibi. Evet Hüseyin emmi, ee, anlat bakalım ne oldu?
Ya arkadaş bu Selami benim yüzümü kapatacaktı. Kendi yüzünü kapatmış dingil.
Ee, hemen kızma çocuğa Hüseyin. Belki de sende kapatacak yüz bulamamıştır o yüzden. <laughs>
Çok komik. Lan Selami, beni sekiz buçuk milyar insana rezil kepaze ettin. Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım?
Geçmiş olsun Hüseyin. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Hüseyin.
Sağ olun, sağ olun kardeşler. İnsanlık işte, ne yapalım? Bizim de başımıza bu musibet geldi. Ne yapalım?
Ne?
Hüseyin, varsa bir beş yüz lira da bana borç versene. Bir ara öderim sana. Ödeyemezsem çıkar bir röportaj daha yaparsın, olur biter.
Bak Sabri, senin o çalı süpürgesi bıyıklarını yolarım. Şimdi çık dışarı. Çık.
Ne boşuna dememişler kırkından sonra azanı teneşir paklar diye. <laughs> Ee, başına bir gelmeyen bu kaldıydı, o da geldi Hüseyin. Sekiz buçuk milyar insana kendini <laughs> rezil ettin. Ya olacak iş mi bu şimdi? Rifat, bu geceki bütün çaylar bu ağıtçıya yazılsın. Çünkü onda dağıtacak, savuracak çok para var. <laughs> Ee,
Misafir kabul mü anneanne?
Ah, kabul tabii kabul. Ay bu ne kadar güzel bir sürpriz. Hadi geçin içeri.
Biz kestaneleri aldık. Yapar mıyız sobanın üstünde?
Yapmaz mıyız?
Yaşasın!
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk annem. Ya böyle habersiz geldik ama.
Aa, siz misafir değilsiniz ki. Burası sizin de eviniz. Geç buyur içeri.
Nar gibi oldu, nar gibi.
Ya arkadaş sen amma kestane meraklısı çıktın he. Bana bak dokunmasın.
Dokunmaz baba ya, dokunmaz versen.
Tamam gel al. Al bak soydum ye. Ye. Heh, at ağzını bakayım. Sana soyayım ben.
Kestaneler hazır anneanne.
Oo! Ellerinize sağlık, mis gibi kokmuş. Bak ben de sana süt hazırladım.
Hem de kakaolu.
Tabii ya. <laughs> Belki gelirsin diye geçen gün almıştım.
Ya bak.
Bundan sonra daha çok gelirim artık. Öğretmenimiz izne ayrılmış. Derslerimiz boş geçecek galiba.
Yok canım, dersler boş geçer mi hiç? Bir vekil öğretmen mutlaka bulunur.
Yok anne bulamıyorlar maalesef. Yani işte çocuklar herhalde bir süre bekleyecekler. İşte ondan sonra büyük ihtimal taşımalı eğitime geçecekler. Tut bakayım şunu. Tut, tut. Al kucağına. Bak anne bir şey göstereceğim sana. Bu kalemi hatırladın mı anne? Sen vermiştin bana. İnsan ilkokul zamanı düşünce kaç gün adam akıllı hatırlar ki? Yani bu yaşa gelince hep silinip gider. Ama ben bu kalemi verdiğin günü çok iyi hatırlıyorum anne. Böyle soğuk bir kış günüydü. Son ders yanına çağırmıştın beni konuşmak için. İşte o gün aklıma ermemişti ama şimdi anlıyorum. Bendeki bitmez merakı, heyecanı ilk sen görmüştün anne. Al bu kalemi demiştin bana. Al yaz. Ne olursa olsun yaz. Günlük tut, not al. Öğrenmeye hevesli bir çocuğun duymak istediği ne varsa hepsini söylemiştin bana tek tek. Hepsi de kazınmıştı aklıma. Aydınlatmıştı yolumu. Ben şimdi anlıyorum ki anne, bir kalem insanın hayatını değiştirebilir. Sen bizim hayatlarımızı değiştirdin. Hayatlarımızı kıymetlendirdin. Şimdi Ali'yi, Yusuf'u, Ramazan Mete'yi, onların hayatını değiştirsen, he? Onların hayatına dokunsan. Olmaz mı?
Evet anneanne, keşke bizim öğretmenimiz olsan.
Peki öyle olsun. Deneyeceğim.
Oley!